Herkese merhaba arkadaşlar. Mobile Soccer League Beşiktaş Kariyeri iki bölümüne hoş geldiniz. Biliyorsunuz az önce Beşiktaş Kariyeri bir çekmiştim. Ve ilk hafta Galatasaray'ı dört bir yenmiştik ve Gençler Birliği'ni az önce üç bir yenmiştik. Şimdi de o efsane derbi var, Fenerbahçe derbisi. Videom şu anda yüklenmiştir herhalde. İşleniyordur herhalde, yükleniyor. Az bir şey kalmış. Biz de hemen Fenerbahçe derbisine geçelim. Da. Evet arkadaşlar. İlk biliyorsunuz az önce ilk hafta Galatasaray derbisini dört bir yenmiştik Gençler Birliği'nde. Arkadaşlar Fenerbahçe'yi de bu bölümde yenersem Fenerbahçe arkadaşlarım da küfür etmesin. Bu şu an yerde berabere herhalde. Evet arkadaşlar, topu aldım ben.
Bana yazdım bakayım, belki vardır burada.
Top olsan da hadi Oğuzhan.
Bizimkilere yazdım da.
Atayım şöyle Oğuzhan'la pası.
Olsa da kimse de
Cenk vurdu ve gol.
Ne vardı?
Cenk Tosun. Beşiktaş bir, Fenerbahçe sıfır. Evet.
Dur babamı arayayım da bir söyleyeyim ya ona bak.
Evet arkadaşlar bir sıfır öndeyiz Fenerbahçe karşısında. Beşiktaş bir, Fenerbahçe sıfır. Musa Sow. Babel al orada, Babel alamadı. Geliyor Fenerbahçe, Jeremain Lens'le. Lens eski Lens Beşiktaş'tı.
Pa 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 pa
Şut Van Persie, kaleci Fabri.
Ulan ne salak şey işi bu ya. Ulan hiç sevmiyorum böyle şey, biliyor musun?
Olcay Şahan, Olcay. Olcay.
Hiç böyle hiç haz etmediğim şey.
Şimdi Mehmet Topal, Mehmet Talisca, Anderson Talisca, Talisca
Yani tamam bozuldu.
Ee,
gidiyor.
Onun anında olması lazım.
Talisca, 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 Talisca gidiyor.
ne yapacaksın canım şimdi?
Pas vermeyeceğim birine. Belki Fenerli kapabilir Talisca.
Bir gün kalmış.
Anderson Talisca, Talisca, Talisca ve iki sıfır. Anderson Talisca iki sıfır oldu.
Var ya.
Arkadaşlar Talisca ile iki sıfır yaptık.
Ne yapıyor abi?
Arkadaşlar Beşiktaş iki, Fenerbahçe sıfır.
Ne kimle oturuyor?
Arkadaşlar evet. Fenerbahçe tekrardan Van Persie ile başladı.
Kimle oturuyor? Annemle mi? Ee, götlek telefon bozuldu gene ya.
Abubakar, Abubakar, Abubakar Musa Sow kaptırdık.
Vallahi bilmiyorum.
Van Persie, Van Persie orada alamadık.
Anakartında mı bir şey var? Aç, aynı benim eski telefon gibi oldu.
Lens.
Açılıp kapanıyor böyle.
Volkan Şen vurdu.
Pazartesi götüreceğim onu da.
Fabri. Talisca.
Telefon alacağım ya, uğraşamayacağım onunla.
Talisca. Talisca atamadı.
Gene arıza yapacak.
Olcay. Olcay atamadı.
Annem ne yapıyor?
Donduğu için.
Hı.
Marcelo.
İyi. Sesim boğuk geliyor zaten.
Marcelo. Abi oyun donuyor ya. Video çektiğim için oyun donuyor şu an.
E, annem ne yapıyor?
Bir felaket donuyor ki sormayın.
Attım attım.
Arkadaşlar çünkü e, yetişemediğini biliyorum oyun donduğu için. Ayda abi pasımı da atamıyorum ya.
Ne yapıyorsunuz?
Ben ne yapacağım? Hayır.
İyi, burada çay içiyor.
Hayır.
Ne yapalım?
Hayır.
Sağ ol. İyi, ne olsun. Telefonum bozuldu gene ya. Yok.
Evet arkadaşlar Abubakar'la üçü atalım.
Ya ekranı falan değiştirdim.
Hadi Abubakar vur oğlum.
Pilini falan değiştirdim.
Abubakar.
Ya ek, anakartta bir problem var herhalde.
Vincent Abubakar atıyor Beşiktaş Fenerbahçe karşısında.
Bilmiyorum. Pazartesi götüreceğim gene de. Gösterme ama alacağım, telefon alacağım ya pazartesi günü.
üç sıfır öne geçiyor arkadaşlar. üç sıfır öndeyiz.
Mehmet'le gideceğiz vatana.
Evet arkadaşlar üç sıfır öndeyiz Fenerbahçe karşısında.
Ya e, değil, öylesine söylüyorum. Muhabbet olsun diye aradım ben sizi.
Musa Sow, Sow gönderdi.
Ne yapıyorsunuz diye aradım.
Volkan Şen, Volkan.
Ha.
Volkan'la geliyor Fenerbahçe.
İyi tamam.
Aman Marcelo. Van Persie.
Korona olmayın da.
Ve top ağlara gidiyor. Fenerbahçe Van Persie ile ilginç bir gol atıyor arkadaşlar.
İyi dikkat edin kendinize.
Ve Fenerbahçe bu skorla farkı bile indirdi.
Dikkat edin kendinize.
Fenerbahçe bu skorda güzel bir gol atıyor. Evet ama arkadaşlar ne diyeyim yani çok güzel bir gol.
İyi Mehmet de yanında oturuyor. Ha.
Desene pazartesi
Hani ben böyle gol görmedim, böyle gol yenir mi abi ya?
Ege ne yaptın?
Evet arkadaşlar Abu Bakar, Abu Bakar, Vincent Abubakar, Vincent Abubakar, Quaresma, Ricardo Quaresma, Quaresma,
Aynı. Tabletin başında sabah bırakıyorum aynı, akşam geliyorum aynı. Ha, devam ki.
Ege şundan ye biraz.
Quaresma, Quaresma, Quaresma dört bir.
Ne aynı.
Ricardo Quaresma Beşiktaş dört bir öne geçiyor.
O da erken yatmıyor artık ha.
Ricardo Quaresma.
O da hep bilgisayar.
Quaresma atıyor Beşiktaş. Fenerbahçe'nin golüne cevap veriyor ve ilk yarı dört bir bitiyor arkadaşlar.
Ha, dur demek bir şey yok.
Yok ya bir şey demiyorum
İlk yarı skoru
Pazartesi ne dedim pazartesi?
ben.
Beşiktaş dört, Fenerbahçe bir. İkinci yarıda da şimdi beşe atarız.
Biraz Ege'yi bırakacağım.
Güzel bir skor olur ama.
Ha.
Şimdi ah be, ah be, ah be.
Pazartesi dayımlara dayımlara doğru gideceğim diyor öğleden sonra.
Reklam arasına girmeye.
Benim iş saatime doğru da Ege'yi müsait, müsaitse bırakırım diyor.
Ya. Top, Topen'in reklamı girdi.
Pazartesi günü.
Evet. Kapat. Kapan reklam ya.
Ben yarın sabah işe gidiyorum zaten, mesai var.
İkinci yarı başlasın.
Ha, iyi tamam, bir şey diyoruz mu?
Fenerbahçe başlıyor ikinci yarıya.
Hadi görüşürüz.
Aman arkadaşlar donmasın da donuyor ama ne yazık ki.
Yaptı bile yaptı kendine ne başkasına. Akşam yaptı ya.
Cenk Tosun'u inşallah atarız. Aman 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 donuyor.
Yapıyor ya yoğurtlu he.
Donma ne olur donma. Cenk vurdu ve beş bir oldu.
Hadi.
Cenk Tosun attı arkadaşlar.
Ye ya. Ben çok yapmıyorum.
Fenerbahçe karşısında beş bir yapıyoruz.
Ye.
Cenk Tosun ikinci yarıya biz e, başlar başlamaz atıyoruz ve beş bir oluyor arkadaşlar.
Evet ye. Hadi görüşürüz. Yo hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hadi.
Musa Sow. Musa Sow.
Ne diyor başkasına mı yaptı diyor.
Kendine mi istediydin de başkasına mı?
Volkan Şen, Volkan gönderdi.
Yok be kendimize. Evde bulunsun diye.
Oğuzhan, Musa Sow, Van Persie ve Robin Van Persie bir ilginç gol daha atıyor Fenerbahçe. Farkı ikiye indiriyor.
Abi, bunda şeker yok ki.
Fabri ya, şu hatayı yapma Fabri be.
Attım ya.
Yok.
Çok ilginç bir gol yedik.
İyice karıştır da ondan sonra bak karışmamış.
Tamam. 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 Sakin ol.
İlk yarıda da Van Persie ilginç bir gol attı abi.
Tamam.
Abi altalım. Atayım ben altıyı ya. Fenerbahçe arkadaşlar. Arkadaşlar ne olur üzülmesin arkadaşlar. Fenerbahçeli arkadaşlarımı da seviyorum. Yani Fenerbahçeli arkadaşlarımız varsa da onlar da yazık olmasın. Evet ama Kadıköy'de Beşiktaş yendi aslında Fener'i. Ama yiyoruz. Ama Fenerbahçe bir orta geliyor. Aman aman. Adamsın Adriano ama adam değil. Van Persie, Fabri bu sefer atamadı Van Persie. Bu sefer atamadı, Fabri'nin kucağına vurdu topu. Aman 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 aman. Aman abi aman abi aman abi aman abi. Oh. Lens. Lens, at, Lens dışarı attı. Beşiktaş'ta şu an Lens bu eski olduğu için şu an arkadaşlar burada Lens Fenerbahçe'de. İyi, az önce söylemiştim. Beşiktaş analik kariyeri birde. Neden analik dedim? Analik analik kariyeri FIFA ve P E S'te koyuyorlar. Evet ama benim arkadaşlar PlayStation olmadığı için keşke keşke PlayStation'ım olsa. Arkadaşlar şey çekebilirim mesela P E S iki bin on üç, P E S iki bin on dört, FIFA on dört, FIFA on üç, FIFA yirmi bir, FIFA on sekiz falan, P E S iki bin on sekiz bunları da çeksem çok harika olur. Hem arkadaşlarım bayağı bir, hem siz bana bayağı bir yorum yazarsınız. Ama ne yazık ki bu videoları çektiğim için arkadaşlar yazmıyorsunuz. Keşke yani. Neyse, başka gol atmamıza gerek yok ama şöyle bir şut vuralım Volkan. Evet. Orta yaptık Quaresma'yla. Quaresma yaptı ortayı. Evet. Evet. Musa Sow Fenerbahçe kontra atağa çıkıyor. Aman aman aman. Aman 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 aman. Of Talisca. Aldı topu. Arkadaşlar biz ben, ben böyle artık döneyim yani ama döndürmüyor Fenerliler.
Kalsın ister.
Önümü kapattı. Bari böyle gideyim. seksen dokuz oldu. İşte bu oldu. Neyse kazandık maçı sayılır. Ve maç bitti arkadaşlar. Fenerbahçe'yi de bu derbiyi de kazandık beş iki arkadaşlar. Maçın sonucu Beşiktaş beş, Fenerbahçe iki. Van Persie iki gol attı arkadaşlar ama Van Persie'nin iki golü Fenerbahçe'ye yetmedi ve biz beş iki kazandık ve Galatasaray'da Osmanlı'ya deplasmanda bir sıfır yenilmiş. Biz de Fener'i beş iki yendik arkadaşlar. Şimdi bir son maç daha oynayacağız. Akhisar'la, bu da son maçımız. Her kariyerde iki maç yapacağız.
Bağırma.
Fener bu skorla ooo Fenerbahçe ikinci sıradan yedinci sıraya düşmüş. Şu, evet, şu anda ben Şampiyonlar Ligi'ne gidiyorum. Osmanlı Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. Başakşehir Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. Alanya Avrupa Ligi'ne gidiyor. Rize Avrupa Ligi'ne gidiyor.
Ege.
Bursa Avrupa Ligi'ne gidiyor. Arkadaşlar Fener'i harika bir skorla beş iki geçmeyi başardık. Kadroda böyle üç golcüm var arkadaşlar. Biri Cenk Tosun, biri Demba Ba, biri de Vincent Aboubakar.
Bu da son maçımız olacak. Bu maçımızı da kazanalım. Bu maçı da kazanacağız arkadaşlar. Öbür maçlarda berabere kalacağız, yenileceğiz. Yani kesin yenileceğiz ve kesin berabere kalacağız diye bir şey yok.
Mor yazma, mor sana.
Yenilebiliriz de.
Ya.
Yani öbür maçlarda yenilebiliriz ve berabere kalabiliriz.
İddialı oynayalım.
Bunlar normal.
Bir şey zaten senin derdin
Maçlarda zaten yenilir, kaybedilir,
Ya te telefon
telefon gelir mi?
kazanılır.
hayatmış ya.
Bunlar normal. Dembaba, Dembaba, Oğuzhan, Oğuzhan vurdu.
Gelir mi? Bir şey olur mu? Değil. Benim derdim. Doğan'a diyorum ki ben de Doğan'ın cihazını buradan
Oğuzhan vurdu kaleci. Lukaç.
Aynen aynen.
Lukaç
Aynen.
çekmişler gibi hissediyor dedim.
kurtardı. Lukaç.
Sen ne diyorsun ya?
Şimdi
Tamam ver telefonumu.
Ayşe, milyonerim diyeceğim.
Talisca, Talisca.
Ya saçmalama ver şunu.
Şimdi Abubakar. Kaleci Lukaç.
Ege tableti açılıyor mudur?
Şimdi
Ege sana tableti veririm.
Eski tableti.
Quaresma.
Hayır be.
Quaresma ve gol. Ricardo Quaresma bir sıfır öne geçiriyor.
Oğlum bana cihaz lazım. Televizyonu vermiyorsun. Telefonu vermiyorsun.
bir sıfır öne geçiyor Beşiktaş.
Ne yapacağım ben?
Ricardo Quaresma'nın golü. Quaresma ile bir sıfır öndeyiz. Arkadaşlar bu da son Beşiktaş kariyeri olacak.
Ege.
Öbür, öbürünü yarın atacağım. Bir dakika arkadaşlar durun. Tamam. Arkadaşlar az önce bir arkadaşlar az önce bir sorun oldu.
Telefonum yok ki oğlum. Annen ne kadar mutlu.
Arkadaşlar az önce bir sorun oldu
Nasıl zevk alıyor var
Ya
ee, ve çözdüm,
ya.
bana ne ya? Salak mısın?
geldim o sorunu.
Yemin ediyorum.
Neden bozuldu?
Ee, Cenk Tosun Cenk hadi
Borca gireceksin zevk alıyor.
Köpek gibi zevk alıyor yemin ediyorum.
be. Özer Hurmacı mı? Herhalde Özer Hurmacı, Miguel Lopez attı pasını. Bu kim ya?
Ben bunu evde bırakayım.
İki tane soru işareti N L yazmışlar adını.
Pazartesi günü.
Soru işareti N L soru işareti.
Şöyle yap.
Kim ki?
Erdinç'e götür. Oluyorsa hiç almayayım.
Soru, o zaman ben onun ona o futbolcunun adına soru işareti koyarım derken arkadaşlar Olcay Şahan'la harika bir gol attık.
Göster. De ki o işte de
Böyle gol yok.
ben dörtte alırım.
Bakın arkadaşlar Talisca ile uzaklaştırdık. Olcay Şahan harika vurdu. Aslında burada kaleci tam tutuyordu ama elinden kaçırdı topu ve top ağlara gitti, iki sıfır. Bakın gole bakın. Olcay Şahan şu anda arkadaşlar Deniz, Yeni Malatyaspor'da geçen sezon arkadaşlar şeydeydi. Denizlispor'daydı. iki bin on dokuzda Trabzon'daydı. iki bin on sekiz iki bin on yedide de iki bin on yedide Beşiktaş'taydı. iki bin on altı, iki bin on beş, iki bin on dört, iki bin on üçte Beşiktaş'taydı. Ee, bu eski olduğu için şu an Olcay Şahan Beşiktaş'ta. Evet tamam, o golü bir daha izleyelim. Bakın enfes gol, böyle gol yok. Bakın ben böyle bir gol görmedim. Şut, kaleci kurtardı. Quaresma kaleci kurtardı. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar biz ligde şu an e, gol yiyerek maçları kazandık. Hiç gol yemeden. Yani bakın Galatasaray maçında bir gol yedik, onu dört bir kazandık. Gençler Birliği maçında bir gol yedik, onu üç bir kazandık. Fenerbahçe maçında az önce iki gol yedik, onu beş iki kazandık. Bunda da bari gol yemeyelim derken Rodallega ile geliyorlar, kesin yeriz diyeceğim ama uzaklaştırdık. Bakalım bir mükemmel gol daha atar mıyız diyeceğim de tam da atıyorduk aslında. O kadar uzaktan bir mükemmel gol atamayız. Savunma var orada çünkü. Orada hiç savunma. Abi savunma çok oyun, çok iyi savunma yapıyor uzaktan gol atmamıza ya. Vurdu, kaleci kurtardı. İkinci pozisyon Babel ve gol. Ryan Babel. üç sıfır öndeyiz. kırk ikinci dakika. Babel'in golüyle Beşiktaş üç sıfır önde.
Artık başka yana bakmak yok yeğen.
Evet arkadaşlar. Babel. Ryan Babel.
Bilmem, işler bir yoluna girsin hele. Şehre inmek lazım. Ev yok, para yok. Parayı düşün. Bizim bacanağın evi var köyde. Ufak tefek eşya uydurur.
Aydo.
Şimdilik bir düğün nikah gel.
Quaresma.
Belediye nikahını da geciktirmeyin zaten.
İlk yarı bitti arkadaşlar.
Sağ ol.
İlk yarı bittiği için durdum öyle.
Gelin kızımız düğüne kadar bizde kalır. Meraklanma, yalnızlık çekmez. Ne zaman sıkılsam iner buraya.
Ben bir kaleci Fabri'yi atacağım.
İşte gelin hanım.
Ay be.
Spor giyim ürünlerinde aradığın ne varsa bugün özel fiyatlar.
Reklam girdi yine. Videoyu kapat.
Müdürü erkek adammış. Bir hafta daha izin verdi.
Evet, ilk yarı üç sıfır.
Düğünüme hepiniz davetlisiniz. Dilek Hanım'ı da alır gelirim, merak etme.
Neyse. Kaleci Fabri'mi atarak arkadaşlar ben pas atacağım. Fabri'yi atayım. Fabri.
Şirketin lokantasında oğlum.
Aa, atam attım attım da. Yine Fabri'yi atacağım. Derken Rodallega ile kaptılar.
Diye haber saldı.
Gol yiyeceğiz herhalde. Yani maçlarda gol yiyebiliriz. Marcelo, Marcelo, Rodallega, Rodallega, Muğdat Çelik ve topu ağlara gönderiyor.
Beceremezsen kızarlar.
Bu maçta da gol yedik ne yazık ki. Ya Fabri ya. Çok ilginç bir gol yedik.
Bunu sevmiyorum ben ya.
Ne?
Fener maçında ilginç gol yediğimiz gibi bu maçta
Neyi sevmiyorum?
Al yazmadım.
da ilginç gol yedik. Fabri ya. Fabri orada çıkmasa yemeyecektik. Muğdat Çelik de güzel attılar ama. Farkı bile indirdiler. Böyle bir gol yok ya. Fabri'nin hatası yüzünden Muğdat Çelik de farkı bile indirdi arkadaşlar. Böyle gol yok ya. Evet gidelim. Al işte Hugo Rodallega'ya kaptırdık. Muğdat gidiyor. Muğdat Çelik. Muğdat vurabilir. Muğdat vurdu. Fabri.
Ana Rodega. Aman Rodega. Kalecimiz Fabri. Rodega vurdu Fabri. Onun işte ve penaltı. Penaltı kullanıyorlar.
İşime can sarılmıştım.
Kullanacaklar. Penaltı atıyorlar. Hadi Fabri. Hadi Fabri ve Fabri. Fabri penaltıyı kurtardı. Harikasın Fabri. Akhisarspor penaltı kaçırdı. Akhisarspor penaltıyı kaçırdı arkadaşlar. Fabri penaltıyı kurtardı. Fabri adamsın Fabri. Akhisarspor penaltıyı kullandı. Ve Akhisarspor kaçırıyor penaltıyı. Fabri kurtardı. Fabri adamsın be. Oğuzhan'ın yaptığı faulle arkadaşlar Akhisarspor penaltı kazandı ama penaltıdan ikinci golü bulamadı. Fabri penaltıyı kurtardı, çıkardı yani. Bir daha izliyoruz işte. Akhisarspor'un penaltı kaçırdığı an. Biz de arkadaşlar Perşembe günü e, Tarsus İdman Yurdu'nu üç bir yenerken Güven Yalçın da penaltı kaçırmıştı.
Bu yolculuğu istemedim.
Rodrigo ile geliyorlar. Aman yemeyin.
Acele yetişecek bir mal çıktı.
Bakın tekrar açıyorum, bu da son açmam. Akhisar öyle nasıl kaçırdı penaltıyı?
Oğlumun doğumuna yetişememekten korkuyorum.
Fabri öyle öyle güzel kurtardı ki.
Bütün pahalı yol bataklık.
Kadir gidiyor. Kadir Keleş.
İleride hayatını değiştireceğini nereden biliyorum?
Kadir Keleş. Akhisar geliyor Kadir Keleş'te. Ömer. Ömer Bayram Galatasaray'da olabilir. Bakalım Galatasaray'da mı bu hala derken.
Delikanlı, çok yorgun biz, yardım eder misin?
Derken ikinci golü yiyoruz.
Ne yardımı be, acele işim var. Motor çalışmıyor.
İkinci golü yedik.
Minibüste tam on bir kişi var.
Fabri şöyle hata yapma ya.
Tepemizde kayalar düşüyor. Hiçbir şey olmazsa sabaha kadar soğuktan donarlar.
Penaltı kurtardıktan dört dakika sonra ikinci golü yedik.
Yüküm ağır, üstelik tam saatinde yerine ulaştırmam lazım.
Penaltı kaçırmış olabilirler ama ikinci golü yedik. Ya böyle bir hata olamaz ya.
Adamları zorla öldürtecek misin bana? Yüzde bir de ihtimal yok mu?
Yedik ki ikinci golü de.
Bak arkadaş, karım köyde yalnız. Doğum yapmak üzere. Buradakilerin çocukları yok mu?
Abubakar, Abubakar, Vincent, Abubakar vurdu. Abubakar enfes gol olurdu. Lukac kalesine gidiyordu ya. Son anda kurtardı ama. Uzaktan mükemmel gol atmayı deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi Dembaba, kaleci Lukac. Babel. Lan az önce arkadaşlar biz Ooo!
Telefonu ver az da yazayım sana yazayım mı?
Quaresma beni konuşturtturmadı.
Ne yazıyor?
Konuşturtturmadı beni Ricardo Quaresma, attık golü. Bir konuşturtturmadı Quaresma beni, attık golü, dört iki oldu. Arkadaşlar bu arada ben az önce e, dört dakika sonra Fabri penaltı kurtardı dedim ya, yanlış demişim. altı dakika önce herhalde altmış yedi altmış altıncı dakikada Fabri penaltıyı kurtardı ki yetmiş ikinci mi yetmiş yani yetmiş dördüncü mi artık orada yedik golü.
Dikkat et, bağ üstüme geliyor. Görüşürüz.
Kime yazacaksın Doğan?
Evet arkadaşlar.
Patronun kamyonuyla kahramanlığa attı bana.
Son maçımız bu arada bu.
Tanıyorum ki bu oranı.
Miguel.
Bizim şirketin şoförlerinden.
Miguel. Arkadaşlar ama Quaresma ile enfes gol attık ya.
Benzin istasyonu değil mi görünen? Başardın arkadaş.
Sanki Abubakar'ın golü gibi.
Başardık.
Tamam, Abubakar'ın golüne de benzemiyor ama Abubakar'ın golüne biraz benzedi. Benzer gibi çünkü Abubakar da Fenerbahçe köşeden atmıştı ya, bakın. Enfes gol. Kaleci ama güzel uzandı. Kaleci aslında güzel uzandı. Ana, topu dışarı mı attılar lan onlar?
Kim ne?
Sen de bu kadarcık mıydın be oğlum?
Çok ilginç, dışarı atmışlar.
Ben de mi?
Ben kalecimi atayım.
Oğlum.
Ana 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 ana. Yiyoruz ya.
Adını ne koyacağız?
Rodega, Hugo Rodega.
Samet olsun mu?
Miguel Lopez. Miguel Lopez dışarı.
Gözün aydın yeğen.
Ve maç bitti.
Ananı babanı büyütün sağ ol.
Al işte, kendi kaleme attım yanlış.
Gözün aydın İlyas ağa.
Bir gol daha yedik. Neyse, dört üç kazandık. Ay, topu çıkaracak derken yanlışlıkla topu kendi kaleme soktum. Neyse. Evet. Akhisar deplasmanında da arkadaşlar dört üç kazanıyoruz.
Kime yazacaksın?
Arkadaşlar.
İnternette.
Fabri'nin kurtardığı penaltı izleyeyim hatta ben.
Kime?
İnternette.
Bakın.
Ne yazacaksın internette ya?
Ne var gene?
Face'ine mi yazacaksın?
Evet bakın.
İnternette internette hata yazıyorum. Baksana.
Canlı canlı ararım.
Ha, ben de Face'e telefon olan bu <laughs> yazacağım.
Bakın arkadaşlar, pozisyon burada. Herhalde burada yaptı Oğuzhan faulü.
O kadar müşkül durumdasın diye.
Al yazmalımı elimden alırsın sen.
Evet.
Onun bunun kamyonunu mu temizleyeceğim ben?
Oğuzhan'ın.
Bırakıyorum işi.
Evet, burada penaltı kullandılar. altmış birinci dakikada. O zaman dokuz dakika önce burada Fabri kurtardı penaltıyı. Bak, penaltı kazandılar ama kaçırdılar. Penaltıyı kaçırdı Akhisar. Kullandılar penaltıyı ama penaltıdan Miguel Lopez yararlanamadı Fabri.
İçeride mi?
Bir daha izliyorum.
Misafir var.
Miguel Lopez penaltıdan yararlanamadı, Fabri'ye izin vermedi. İşte pozisyon burada.
Sonra konuşuruz.
Neyse evet. Biz bu sene herhalde şampiyon oluruz ligde. Fener üç sıfır yenmiş. Galatasaray az önce de yendi üç sıfır Trabzon'u. Evet. Fener üçüncü sıraya yer aldığı için ben Şampiyonlar Ligi'ne gidiyorum. Alanya Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. Yani üç kişi Şampiyonlar Ligi'ne, Osmanlı Avrupa UEFA Avrupa Ligi'ne gidiyor.
Kaç tane?
Başakşehir UEFA Avrupa Ligi'ne gidiyor. Gençler Birliği UEFA Avrupa Ligi'ne gidiyor arkadaşlar. beş dakika yapmışım ben yanlışlıkla maçı. Evet. Fener beş iki. Evet arkadaşlar, bu videoda Fener beş iki ve Akhisarspor'u dört üç yendik. Bir videomun daha sonra gelelim. Hoşçakalın. Bay bay.